Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. Şok hafta sonu indirim kataloğu yayınlandı arkadaşlar. Hep birlikte tek tek inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sırada Domestos Dağ esintisi çamaşır suyu 3240 mililitrelik bidon 60 lira. Kebir'den tereyağı 500 gramlık paket 95,50. Tursil var toz deterjan 10 kilogramlık paketler 150 lira. Piliç bonfile olacak kilogram fiyatı 85 lira. Mis'ten tam yağlı kaşar peyniri 500 gramlık tekerlek 77,50. Patates kilogram fiyatı 8,45. Elma var Starking kilogram fiyatı 14,75. Elidor'dan da Doğanın Enerjisi şampuan artı saç kremi ikili takımlar 70 lira. Piyale un 5 kilogramlık paketler 50 lira. Yerli muz var kilogram fiyatı 20 lira. Portakalda olacak kilogram fiyatı 14,75. 25 lira ve üzeri alışverişlerinizde Vernel Max 960 mililitrelik yumuşatıcı çeşitleri 50 lira yerine 30 lira. Bir diğer 25 lira ve üzeri alışverişlerinizde Ülker kremalı bisküvi 8'li paketler 37 lira yerine 26 lira. Ve yine 25 lira ve üzeri alışverişlerinizde Haribo Süper Parti yumuşak şeker paketi 360 gramlık 47,20 yerine 30 lira. İçim Rahat laktozsuz yoğurt 750 gram 23 lira. İçimden organik yoğurt da var 750 gram 30 lira. Mis'ten taze tost peyniri 500 gram 70 lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Kuru soğan kilogram fiyatı 14,45. Domatesin kilogram fiyatı da 20 lira. Lady Club parfüm çeşitleri 150 mililitrelik 19,25. Mis'ten tam yağlı taze beyaz peynir var 750 gram 69 lira. Kıvırcık salata adet fiyatı 8,50. Charleston biber kilogram fiyatı 26,45. Duranlardan da rulo süt kaymağı var 150 gram 31,75. Mis'ten mihaliç peyniri 350 gram 60 lira. Mis'ten kaymaklı yoğurt da var 1,5 kiloluk 42,50. Patlıcan kilogram fiyatı 22,75. Portakal var sıkmalık filede 14,50. Limonun da kilogram fiyatı 15 lira. Mis rende mozzarella 150 gramlık 28 lira. Nescafe'den filtre kahve 250 gram 35 lira. Mis'ten %35 yağlı kremalar 19,50. Erkeklere de deodorant çeşitleri var 19,25. Mis'ten tulum peyniri 300 gram 54 lira. Mis'ten yağlı süt var %3,1 yağlı 1 litrelik kutular 17,45. Saka Su 10 litrelik 23 lira. Amigo dalından kuru incir 250 gram 35,50. Evet arkadaşlar, Şok hafta sonu kataloğu bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.